Bu yaşa erdirdin beni. Gençtim, almadın canımı. Ölmedim genç olarak. Ölmedim beni leylak büklümlerinin içten ve dışarıdan sarmaladığı günlerde. Bir zamandı, heves ettim gölgemi enginde yatan o berrak sayfada gezindirsem diye. Ölmedim. Bir gençlik ölümü saklı kaldı bende. Vakti vardıysa aşkın, onu beklemeliydi. Genç olmak yetmiyordu fayrap sevişmek için. Halbuki aşk, başka ne olsun da hayatın mazereti. Demedim dilimin ucuna gelen her neyse. Vay ki gençtim,Ölümle paslanmış buldum sesimi. Şimdi tekrar ne yapsam dedirtme bana ya Rabbi. Taşınacak suyu göster, kırılacak odunu. Kaldı bu silinmez yaşamak suçu üzerimde. Bileyim hangi suyun sakasıyım ya Rabbel Alemin. Bitmesi gereken ocak nerede?